Adamın birisi Hasan Basri'nin yanına girdi ve "Ey imam, gök yağmur vermiyor" dedi. Bunun üzerine Hasan Basri, "O halde Allah'tan af dile, istiğfar et" buyurdu. Sonra bir başkası huzura girdi ve "Ey imam, eşimin çocuğu olmuyor" dedi. Hasan Basri ona da "Allah'tan af dile, istiğfar et" buyurdu. Sonra üçüncü bir adam geldi ve "Ey imam, fakirlikten yana sıkıntım var" dedi. Hasan Basri ona da "Allah'tan af dile, istiğfar et" buyurdu. Mecliste tüm bu olup bitenlere şahit olan birisi, "Ey imam, hayret sana, sen bir ihtiyacı için yanına gelen herkese Allah'tan af dile, istiğfar et mi dersin?" dedi. Bunun üzerine Hasan Basri adama şöyle cevap verdi. Ey filan, sen Allah'ın şu ayetini okumadın mı hiç? Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü O çok bağışlayıcıdır. Mağfiret dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallarınızı ve oğullarınızı çoğaltsın. Size bahçeler ihsan etsin ve sizin için ırmaklar akıtsın.